Oley! Teşekkürler babacığım, teşekkürler. Bana izin verdiğin için teşekkürler. Merak etme. Başımı hiç belaya sokmayacağım baba. Vallahi bak, sadece tanışacağım. Acayip ünlü motormuş baba. Onu görmek için sabırsızlanıyorum.
Sakin ol evlat, sakin ol, sakin ol. Tamam, gitmene izin verdim. Ama yalnızca bir saatliğine. Anlıyor musun beni? Hava kararmadan döneceksin.
Merak etme baba, söz. Hemen döneceğim. Hiç üzmeyeceğim seni.
Aferin evlat. Bak dönmezsen gelir, seni oradan sürükleyerek götürürüm, arkadaşlarına rezil ederim. Annen gibi senin de ortalıktan kaybolmanı ve beni bir başıma bırakmanı istemiyorum.
Merak etme babacığım, öyle bir şey olmayacak. Yemin ediyorum seni bırakmayacağım tek başına. Ya sen babaların bir tanesisin. Yemin ediyorum etrafında sıfır çizeceğim ha.
Yapma lan, yapma. Tamam git hadi, izin verdim.
Tamam baba, yapmıyorum. Ya şey diyeceğim, sen de boş boş duruyorsun aslında. Sen de gelsene.
Yok oğlum, ben gelmeyeyim. Benim dişi espinararlarla işim olmaz. En son annenle takıldım, beni getirdiği noktayı görüyorsun. Senle beni bir başıma bıraktı. Ve sana hem analık hem babalık yaptı. O yüzden bundan sonra espinarar gibi motorlarla takılma.
Ama sen de espin ararsın babacığım, benim gibi.
Evet ama bizler namuslu, dürüst espinararlarız. Anlıyor musun oğlum? Bundan sonra asla bir kadın espinararla birlikte olmam.
Ne yani? Erkek espin arar mı?
Saçmalama evlat! Git çabuk buradan yoksa iznini alacağım. <laughs> Saçmalama lan. Bu konuşma iyi bir yere gitmiyor. Önce videonun girişi gelsin. Sonra da sen git işte o ünlü espinararla tanış.
Tamam baba, o zaman ben gideyim tanışayım. Ulan ne dedim ki ya? Kendi dediğini söyledim yani. Kendisi demedi mi kadın espin ararlarla olmaz diye? O zaman geriye erkekler kalıyor. Neyse, konu bu değil. Bugün efsane, şehre yeni gelmiş, manyak, dünyanın en hızlı, en manyak, en süper espinarar dişi motoruyla tanışmaya gideceğim. Resmen ünlü buluşması var. Hazırsanız o kadınla buluşacağım. Şu gözlere baksanıza, benden ünlü bir kız kaçabilir mi? Kaçamaz. Bugün onunla yarışacağım ve videonun girişinden sonra hallederiz o işleri, tamam mı?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te küçük arabaların hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bayağıdır küçük arabaların hayatı gelmiyordu. En son biliyorsunuz bizim küçük bir motorumuz vardı. Kendisi bir BMW S1000RR'dı ve annesiz yaşıyordu. Babasıyla tek başınaydı. Arkadaşlar eminim ki o videoyu hatırlamıyorsunuzdur. O yüzden hemen sizi sağ üst köşeye alalım. Çünkü bu bölümde yaşanacakları anlayabilmeniz için bir önceki bölümü mutlaka izlemeniz gerekiyor. Şayet o manyak videoyu izlemediyseniz hemen sağ üst köşeden izleyin. İzleyene 5 kavanoz bal... Yok yok yok. Ya bunu demeyecektim ben ya. Oğlum ciddi ciddi adres veren falan var. Yapmayın Allah Allah.
Arkadaşlar bugün şehre yeni manyak bir S1000RR gelmiş ve ortalığı kasıp kavuruyormuş. Acayip ünlü bir S1000RR'mış ve bizim küçük S1000RR o kızla tanışmak istiyor. Lakin arkadaşlar bu düşündüğü gibi bir tanışma olmayacak ve küçük S1000RR korkunç bir sırrı öğrenecek. Bakalım bizi bugün küçük S1000RR'ın hayatında nasıl bir bölüm bekliyor olacak? Hadi izleyip görelim. Bu arada küçük S1000RR ne kadar zor bir cümle. Küçük BMW desek daha iyi. Hatta minnak BMW. Hatta dişleri çıkmamış. Şaka şaka. Hadi başlayalım. Anladın değil mi beni küçük S1000RR Junior? Asla ama asla tanımadığım motorlardan benzin falan alma. Hadi şimdi git, benim gözüme görünme. Bana bak, yabancı benzin içmek yok ha. Anladın mı? Seni uyarıyorum. Ondan sonra babacığım benim başıma bu geldi şu geldi demek yok. Hadi görüşürüz. Hadi bakayım yavaş git. Yavaş git. S1000RR Junior. Ulan kerata. Ne kadar da hızlı gitti ha. Babasına çekmiş. Ben de zamanında bu kadar hızlıydım. Lakin annesi yüzünden yavaşladım ve huysuz ihtiyarın teki oldum. En iyisi oğlumu biraz bırakayım da arkadaşlarıyla eğlensin. Ben depresif oldum, o benim gibi olmasın.
Vıy, ne kadar hızlı gidiyorum lan, ne kadar hızlı. Şuna bakın. Yemin ediyorum var ya, o S1000RR kadının benim karşımda bir şansı yok. Oğlum, onu yarışa davet edip yeneceğim. Rezil olacak var ya. Şuna bakın, insanlar bile geliyor. Resmen bu kadını görmek için can atıyor oğlum herkes. Benim de onu görmem lazım, görmem lazım. Buradan gitmiştik en son. Hatırlıyorum oğlum burayı. Arkadaşlarımla buluşmuş ve o küçük Ninja H2R'ı yenmişti. Unutulur mu o günler? Sağ üst köşe... <clears throat> Geldik. Hadi bakalım. Neredeymiş bunlar görelim. Yanlış gidiyorum lan. Neredeyse yukarıya çıkacaktım. Ah! İşte. Arkadaşlarım yukarıda. Benzin kokusunu alıyorum. Şuradan şöyle hoppa. İşte bu. Merhaba çocuklar. Merhaba. Nasılsınız? Harley, bir şey kaçırdın mı? Ay merhabalar S1000RR Junior. Ay tam zamanında geldin. Birazdan tek tek fotoğraf çekinecektik. Ay çok heyecanlıyım. Ya S1000RR Junior. Bu kız var ya bu kız resmen efsane. Yemin ediyorum var ya kaç üretim olduğunu kimse bilmiyor ama resmen 350-400'e gidiyormuş. Ona kırmızı efsane diyorlar. Ay çok güzel değil mi? Bakayım. Evet çok güzel. Ama bu değişik bir S1000RR'mış ya. Mesela bana hiç benzemiyor. Babama da benzemiyor.
Çünkü o bir gerçek S1000RR. Senin gibi sahte değil.
He?
Lan Kawasaki, sen yine mi konuşuyorsun lan? Oğlum ben seninle yarışmadım mı lan? Ha? Bu konuları aşmadık mı?
Yarıştık, yarıştık yarışmasına da bir yarış kazandım diye kendini gerçek sanma. Yani o yarışta beni yenmen seni gerçek yapmaz. Bence sen hala gerçek bir S1000RR değilsin.
Hiç de bile gerçek S1000RR'ım. Seni yendim işte, kabul et.
Ne edeceğim oğlum? Sahtekarın tekisin sen. Senin annen bile ortalıkta yok. Ne malum gerçek S1000RR olduğun?
Kawasaki! Sözlerini geri al. Sinirleniyorum bak. Ben sinirlenirsem var ya, adamın canına okurum. Ya sakin ol BMW Junior ya. Sakin ol. Kawasaki sen de onu kızdırmaya çalışıp durmasana ya. Allah Allah. Burada fotoğraf çekinmeye geldik ya.
Müdahale edelim mi efendim?
Ay hayır, müdahale etmeyin. Bırakın. Belli ki arkadaşlar ve tartışıyorlar. Ben bir öğrenmeye çalışayım bakalım. Çocuklar, ne oluyor burada? Ha? Neyi tartışıyorsunuz? Ay inanmıyorum. Kızıl efsane yanımızda. Ya çocuklar, tartışmayı bırakın. Ay hanımefendi, ben sizin hayranınızım. Hayranınızım. Bu iki çocuğa bakmayın lütfen. Hayranınızım.
Vay anam. Yakından daha da güzelmiş ha.
Lütfen biriniz bana bu arkadaşların ne için tartıştığını söyleyebilir mi?
Ne için olacak kırmızı efsane? Elbette ki buradaki küçük, sarı, kırma motorun gerçek S1000RR olup olmadığı. Siz daha iyi bilirsiniz hanımefendi. Yıllarca S1000RR'larla yarıştınız, kendiniz de S1000 ararsınız. Bu çocuk S1000 arar mı? Bir bakın şuna.
O nereden bilsin lan? O nereden bilsin Allah Allah? Benim annem mi sanki? Yani sonuçta S1000RR doktor da değil. Ya hanımefendi, siz bunun kusuruna bakmayın. Sizinle tanıştığıma memnun oldum. Ben BMW S1000RR Junior. Ben babamla ilerideki evde oturuyorum da, sahil kenarında. Yani bunlar beni kıskanıyor. Benim annem yıllar önce beni terk etmiş. Yani o yüzden bunlara kendimi kanıtlamak zorunda kalıyorum.
Ay bir dakika.
Sen sahil kenarında mı kalıyorum dedin? Evet, sahil kenarında kalıyorum babamla birlikte. Annem beni ben küçükken terk etmiş. Yani bunlara inandıramıyorum ya. Babam orada duruyor S1000RR. Bunlar inanmıyor. Annem kayıp diye. Söyler misiniz? Ben S1000RR değil miyim?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen babamla mı yaşıyorum dedin? Senin baban mavi bir S1000RR mı?
Evet.
Siz nereden biliyorsunuz babamı? Aa, inanmıyorum. Sen benim oğlumsun. Ne?
Nasıl?
Neden?
Ve niçin? Oha, bunu da benim söylemem gerekiyordu yani.
Ne?
Ben senin oğlun muyum? Ama saçmalıyorsun sen. Sen nasıl benim annem olabilirsin? Olamazsın. Benim annem terk etti gitti beni abla. Yani sen öyle bir tipe benzemiyorsun. Ben sana yarış teklif edecektim. Yanlış anladın beni. Ben seninle akraba çıkmaya çalışmıyorum. Hayır hayır ufaklık. Hayır. Ben seni tanıdım. Sen benim oğlumsun. Anlattığın hikaye de zaten benim hikayeme benziyor. Ben yıllar önce mavi bir S1000RR'la ayrılmıştım. O zaman şehirden kaçtığım için çocuğumu da yanında bırakmıştım. Sen oğlumsun. Ne? Ben senin oğlun muyum? Sen benim annem misin? Evet evet. Ben senin annenim. İnanmıyorum. Ne kadar da büyümemişsin. Şimdi görünce iyi ki kaçmışım diyorum. Ay çocuklar, bu benim size anlattığım işte o küçük BMW S1000RR. Demiştim ya yıllar önce olmuştu. Terk edip kaçmıştım. Aa, o bu mu kızıl efsane? İyi ki de kaçmışsın. Bir şeye benzemiyor. Vitaminsiz. Kesinlikle. Ay ne? Ne biçim konuşuyorsunuz ya siz? Ay kızıl efsane. Gerçekten de S1000RR Junior senin oğlun mu? Ay evet şekerim ya. Evet benim oğlum. Maalesef ki. Yani bunun babasıyla bir dönem takılıyorduk. İşte ben bu olunca birazcık umutluydum. Ama baktım sonra üzerinde ne bir arar düğmesi var ne de benim gibi ya da babası gibi güzel renkleri. Böyle sarı civciv gibi bir şey çıkınca ben de bunu terk etmiştim. Babasının başına yıkıp kaçmıştım. Ay, iyi de yapmışım. Baksana çelimsiz bir motor olmuş. Oha yani hanımefendi siz de ne kadar terbiyesizmişsiniz. Yani bu sözler kavgada söylenmez. Küfretseniz daha iyi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Sen gerçekten benim annem misin? Ve sen beni bile isteye mi terk ettin? Ben hep babam yüzünden beni terk ettiğini sanıyordum. Onunla kavga ettiğiniz için. Sen beni kendi isteğinle mi terk ettin? Yahu elbette ki kendi isteğimle terk ettim. Yoksa senin babanın benden ayrılacağı mı vardı? O da senin gibi sümsüktü. Yani bana düzgün bir evlat veremeyen bir adamla ne uğraşacaktım ki? Kariyerimin peşinden gittim ve yarışçı oldum. Bu şehrin en efsane kadınıyım ben. Sizinle kalsaydım hiçbir şey olacaktım. Ama gördüğün gibi şimdi zenginim ve ünlüyüm. Sen bizi terk ettin. Babamı ve beni.
Sen çok kötü bir motorsun. Çok kötü. Hayır canım, ben kötü bir motor değilim. Ben efsane bir motorum. Sense resmen olmamış bir meyvesin. Hadi çocuklar gidelim. Burada görülecek ve fotoğraf verilecek kimse yok. Yürüyün. Dur bekle. Gitme. Gitme. Sana meydan okuyorum.
Canına mı susadın küçük? Çabuk kırmızı çizginin arkasına geç. Hanımefendiye dokunmayı düşünemezsin bile.
Dokunmayı düşünmüyorum zaten. Ona dokunmam. O benim annem değil. O benim düşmanım. Ona yarış teklif ediyorum. <laughs> Ne? Pardon? Sen bana ne teklif ediyorsun? Anlayamadım. Yarış mı?
Evet. Evet, yarış teklif ediyorum. Beni terk ettin. Bırakıp gittin. Babamı da terk ettin. Bunların bir hesabı görülmeyecek mi sandın? Yıllar sonra bak, büyüdüm, karşına çıktım.
Bana hesap vereceksin. Ay hayatım. Birincisi ben kimseye hesap vermem. İkincisi o kadar büyümemişsin. Üçüncüsü inan ki umurumda değilsin.
Ve dördüncüsü, sen çok aşağılık birisisin. Babam haklıymış. Ve beşincisi, bence benden korkuyorsun. Benimle yarışmaktan korkuyorsun.
Ne? Bu saçmalık. Ben senden kaç kat büyük motorları yendim. Senden ne korkacağım?
S1000RR Junior haklı. Bence de korkuyorsun. Ben S1000RR Junior'ı normalde sevmezdim ama senin bu yaptığın düpedüz kötülük. Demek doğruyu söylüyormuş. Gerçekten de annesi babası Espinarar'mış. Sen onu terk etmişsin. Kötü kalpli kadın. Hesap vereceksin.
Evet vereceksin. S1000RR Junior'la yarışacaksın. Ve eminim o seni yenecek. Göreceksin. Yıllar önce onu boşuna terk ettiğini, aslında onun senden ve babasından bile daha iyi olduğunu göreceksin. Ve bu utançla bir ömür yaşayacaksın. Evet, yakışacaksın. Yakışmazsan internette her yerde senin adını kakalarız. Reklam yaparız. Korktu kaçtı küçük Espinarar'dan deriz. Videoda çekiyorum şu an. Ayvayı yersin.
Ne? Video mu çekiyorsun? Sen kimsin video çekiyorsun lan? Ver bakayım onu. Hop hop hop. Yavaş ol, yavaş ol. Arkadaşımı tek mi sandın ha? Tek mi sandın? Ezerim seni.
Evet, ezeriz sizi.
Söke tek gelin lan. Seke tek gelin.
Çocuklar, çocuklar. Tamam, sakin olun. Bekleyin. Kavgaya gerek yok. Bu işi medeni iki motor gibi halledebiliriz, değil mi? Küçük S1000RR yarış istiyor.
Yarışı kazanırsa istediği gibi utanç içinde yaşamaya devam ederim. Yarışı kaybederse arkadaşın o görüntüleri siler ve benim karşıma bir daha çıkmazsın. Anlaştık mı? Anlaştık. Gel bakalım anne. Gel bakalım. Demek beni bilerek terk ettin zayıf olduğumu düşünerek ha? Bakalım gerçekten de düşündüğün gibi zayıf mıyım? Pekala küçük BMW, gel bakalım. Anneciğin etrafta yokken babacık sana neler öğretmiş. Seni öyle bir yeneceğim ki seni neden terk ettiğimi çok iyi anlayacaksın ufaklık. Çok iyi.
Beni niye terk ettiğini zaten çok iyi anlıyorum. Çünkü sen kötü kalpli bir kadının tekisin. Senden nefret ediyorum. Senden intikam almak için sabırsızlanıyorum. Seni yok edeceğim.
Rüyanda mı ufaklık? Rüyanda mı? Bitiş çizgisinde görüşürüz. Ben oraya vardığımda ikinci petrolümü içmiş olurum. Hadi bakayım. Ay S1000RR Junior, sakın ona kulak asma. Senin sinirini bozmaya çalışıyor. Sakin kal ve Kawasaki'yi yendiğin gibi onu da yen.
Hadi küçük, hadi göster gününü. Yen şu anneni. Ne kadar kötü bir kadınmış ya bu. Hak ediyor bu cezayı. Yok et.
Hadi Espinagak, hadi koçum, hadi. Gerçi ikiniz de Espinagak'sınız. Ben küçük olana diyorum sakı. Hadi lan.
Hadi bakalım küçük kardeş, göster kendini. Annenden intikam alma fırsatı. Hadi aslanım.
Merak etmeyin çocuklar, merak etmeyin. O kadar sinirliyim ki annemden intikam almak için resmen sabırsızlanıyorum. Gel buraya anne, gel buraya. Önden kaçabileceğini sanıyorsun ha? Önden kaçamayacaksın anne. Kaçamayacaksın. Benden hızlı olduğumu düşünüyorsan göreceksin. Gel lan buraya, gel. Yeneceğim seni, yeneceğim. Yeneceğim anne. Ulan ne gidiyor annem, ne gidiyor? Ama önemli değil. Ben onu yakalayacağım. Bu sefer beni terk etmesine, benden kaçmasına izin vermeyeceğim. İzleyin oğlum, izleyin. Ben BMW S1000RR Junior. Ben affetmem, affetmem. Fena gidiyor lan, fena gidiyor. Ama yetişeceğim, yetişeceğim. Ulan tünel benim tek çıkışım. Anne! Babamla taktırdığımız turbonun farkı. İşte seni böyle yok edeceğim. Böyle. Ve galip benim. Benim anne. Gördün mü? Gerçi bu kelime sana yakışmıyor. Senden anne olmaz. Olsa olsa bir hain olur. Hain! Vay vay vay. Bak sen ufaklığa. Etkilendim. Gördünüz mü çocuklar? Beni yenmeyi başardı. Tabi birazcık hile ve avansla.
Turbo kullanacağını bilseydim ben de basardım ufaklık. Ne o? İhanet etmek aklına geliyor. Turboyu kullanmak mı gelmiyor? Ne oldu anne? Beklemiyor muydun yoksa oğlun da turbo olacağını? Ne o? Fakiriz diye turbo alamaz mıyız sandın? Beni gerçekten şaşırttın evlat. Beni gerçekten şaşırttın. Arkadayken sen dedim bu iş bitti. Bu çocuğun hiçbir şeyi yok. Lakin köprüde sinsi bir yılan gibi demek beni turboyla geçmeyi planlıyordu. Sen de annen kadar sinsisin. Belki istersen bir gün peşimden gelmek istersin. Senin peşinden asla gelmem. Asla. Sen bir hainsin. Babamı ve beni terk ettin. Sen hainsin. Ben hain değilim. Akıllı ve mantıklı bir kadınım. Şimdi seni terk ettiğim gibi zamanında yine terk etmiştim. Seninle tekrardan görüşeceğiz küçük S1000RR. Yürüyün çocuklar, yürüyün. Güzel yarıştı. Bekle, bekle. Bana ismini söylemedin. İsmini. Kırmızı efsane olarak bildim. En azından yenildiğin motora oğluna ismini söyle. Ay boş ver BMW Junior. Ne yapacaksın öğrenip? Hainin teki. Öyle ama yine de benim annem. İsmini bilmeyi hak ediyordum. Onu yenmiş olsam bile hala intikam almış hissetmiyorum çocuklar. Hala hissetmiyorum. Onun kim olduğunu, beni neden terk ettiğini, asıl sebebini öğrenmek istiyorum. Hikayesine inandım diyemem. Muhtemelen bana yalan söyledi. Bilmediğim bir şeyler var çocuklar. Sizin de yardımınızla hikayeyi gerçekten aydınlatabiliriz. Aklındaki nedir ufaklık? Aklımda çok iyi bir plan var. Onu konuşturmayı ve gerçekleri öğrenmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Plan işe yararsa muhtemelen beni gerçekten terk etme sebebini öğrenebiliriz. Lakin bunun için videonun devamının gelmesi lazım. Daha fazla video istiyorsanız, hikayemi merak ediyorsanız, annemi konuşturmamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Nasıl yendim ama son anda turboya bastım ve babamın intikamını aldım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te küçük arabaların hayatına devam ettik ve manyak bir bölümü daha geride bıraktık. Bugün küçük BMW S1000RR'ın hikayesindeydik ve gördüğünüz gibi annemizle tanışmayı başardık ve onun ne kadar zalim bir kadın olduğunu öğrendik. Gördüğünüz gibi bize hiç acımamış, bizi öylece terk etmiş. Biz de ondan intikam alabilmek için onu yarışa davet ettik. Lakin videonun sonunda küçük BMW annesinin doğruyu söylemediğini düşünüyor. Ne diyorsunuz? Sizce bu hikayede daha fazla bir şey var mı? Yoksa S1000RR Junior sadece kuruntu mu yapıyor? Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Vay arkadaş vay.
Ömrümde gördüğüm en güzel manzara baba. Arkadaşlar, evin boyutu size küçük gelmiş olabilir ama şu manzara için 1 milyar dolar bile az baba. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ronaldo'nun hayatını acayip kıskandım. Ronaldo, her şeyin en ballısını sen alıyorsun baba. Şuna bak. Akşam bana yağlı ekmek yaptı. Yağlı ekmeğin bile en ballı tarafını aldı.
Oh my god. Ağlama dostum ağlama. Bir gün senin de olur.
Nereye olur lan? Allah Allah. Dünya kupası kaldırdım, benim böyle evim yok ya.
Ya sabret dostum sabret. Bir gün olur. <clears throat> İnşallah Masim. Duayı eksik etme dostum.